Ay Kantarım sen de günlerdir hiç evde bir şey yemeden, kayfalt etmeden hemen işe gidiyorsun kurban olayım. Hiç olmazsa bir lokma altlık yap.
Ya tatlım kıymatlım, benim işlerim çok. Vakit yok ki kahvaltıya. Yeter.
Ama hanımım doğru söylüyor beyefendi.
Evet.
Kayfaltı çok kıymetli bir öğündür. Onu kaçırmadan çok dikkatli yemek lazımdır. Ne demiş atalarımız? Sabah kayfaltısını zengin gibi, öğlen yemeğini memur gibi, akşam yemeğini fakir gibi yiyeceksin demişler ya.
Çok güzel demişler. Sağlıklı yaşam için çok güzel. Ama maşallah sen kahvaltıyı, öğle yemeğini, akşam yemeğini zengin gibi yiyorsun ha.
Şöyle tabii.
Ama oh, afiyet olsun.
Ama beyefendi ben söylüyorum. Yani dikkatli bir yiyeceğim ben.
He?
Şöyle ki hiçbir zaman proteinle karbonhidratı karıştırmıyorum.
Diline eşek arısı soksun senin. Ükela. Korbon gebziyor, karbon, karbon hidrat. De bak. Hı.
Abim.
Hı. Nereden öğrendin sen bunları?
E, beyefendi bu devir aslında bilgi devri yani. Bunlar bilmemektir, öğrenmemek ayıp. Sonra ben devamlı okuyorum, gazete okuyorum, mecmua okuyorum, internetim var. Mesela şimdi adet ettim. Her zaman ben bu gazeteyi okuyorum. Yani okumadan rahat edemiyorum.
Ne, ver, ver bana neymiş okudun gazete?
Bu dahili nefs.
Ne? Allah.
Dahili nefs gazetesi.
<laughs> Allah canını alsın. Daire diyorlar. Değil, değil, değil. News, news. Allah kahretsin. Lan bu İngilizce lan sen ne anlan bundan, ne anlan? Ükela döndü he?
Anlamayacak bir şey, resimler İngilizce değil ya. Resim resim işte, bakıyorum. Ne olabilir bu? Demirel. Ya bu şeyden bahsediyor. Anlıyoruz o zaman ne olduğunu beyefendi.
Allah Allah.
Kantarım ne yapsın kız? Sıkıntıdan işte ne bulursa onu okuyor. Hatta geçen gün de şeye gitmiş, berbere gitmiş. Oradan bir sürü şey almış. E, model mecmuası. O da İngilizce. Resimlere bak.
Sonra sonra beyefendi siz biliyor musunuz? Eğer bu gazeteyi devamlı okursanız insana bir de hediye veriyorlar. Ya bir sözlük veriyorlar.
Heda. Ne? Ana.
Şey İngilizceden İngilizceye sözlük veriyorlar yani. Bilgi markı.
Hadi deli mi lan bunlar İngilizceden Türkçe'ye verseler ya, İngilizceden İngilizce'ye sözlük mü olur? Ne öğreneceksin sen?
Ya öyle deme beyefendi, öğrenecek çok şey var. Bunlardan öğreniyoruz, ne yapıyoruz? Sonra sokağa çıkınca işimize yarıyor. Yani evden çıkınca ne yapıyorsunuz? Bak dükkanlara, hepsinin üstünde ne yazıyor?
Ha?
Yok McDonald's, Kentucky Fried Chicken, efendim Levi's, L C O P, Cüccü, yok orada bankaya gidiyor Factoring. Yani her yerde yabancı şeyler var.
Ya aferin, aferin ya. Hakikaten çok doğru dedin lan. Her tarafımız İngilizce oldu bari ha?
Öyle.
Lan Allah Allah.
Ee.
İngilizce okuyor, okuyoruz ama İngilizce bilmiyor ha. Ne haber? Hadi hadi ben gidiyorum, yiyemeyeceğim. Geç kaldım.
E, bye kantarım bye.
Ha. Haydi bay beyefendi bak.
Ne?
E, e, şey, siz deminden beri İngilizce konuşuyorsunuz. Ben baydan başka bir şey bilmiyorum da kantarım.
Allah canınızı alsın lan. Allah'a emanet olun bey.
Oldu kantarım.
Heh, hadi hadi bay.
Sen de, sen de Allah'a emanet ol kantarım.
Allah beni de şaşırttı.
Gel.
Ya babacığım ne olur ya lütfen yani şu parayı verin bana. Hakikaten bu sefer bu spor malzemesi için verdiğiniz para boşa gitmeyecek. Söz veriyorum ya.
Oğlum, oğlum her zaman aynı şeyi söylüyorsun ya. Bu kaçıncı oldu güzelim? Yani bu sana aldığımız spor malzemeleriyle bir, bir araba alırdık daha iyi yani oraya vereceğimiz parayla.
Ne?
Aa.
Araba mı? Şey baba bak ne diyeceğim ya, benim kullanmadığım bir sürü spor malzemem var. Onları satsak belki bana küçük ha, minik bir araba alabiliriz canım babacığım.
Araba mı? Ne arabası? Hayır efendim. Üniversite bitmeden araba falan yok sana.
Ama hayatım o zaman da bizim arabayı kullanıyor.
E güzelim sen de arabanın anahtarını orta yerlerde bırakma.
Ya bakın bu hakikaten çok güzel bir spor. İnsanı çok dinlendiriyor. Sadece pahalı olmasının tek sebebi yani bunun malzemesi çok zor bulunuyor. İnsan dinleniyor, eğleniyor, gelişiyor.
Anladım, anladım. Peki söyle bakalım. Ne kadarmış bu?
beş yüz dolar.
beş yüz dolar mı? Aa ne sporu bu?
E, ama parayı vereceksiniz değil mi?
E bir düşünelim.
Ya hem spor yapmam için beni teşvik ediyorsunuz. Bir de şimdi spor malzemesi alacağım diyorum. Bir dilencilik yapmadım kaldı ya.
Ay ay ne çok konuşuyorsun ya. Tamam. Bir annene danışayım bakayım. Ne yapacağız güzelim? Ha? Söyle bakayım.
Verelim.
Yani verelim çünkü bu adamın dırdırı bitmeyecek. Ha. beş yüz dolar mıydı oğlum?
Evet.
Bir, iki, üç, dört, al bu da yenisi beş.
Çok teşekkür ederim babacığım. Aslında zaten malzeme hazırdı. Bir dakika hemen getireyim ben.
Aa, ne deli adam bu ya. Her şeyi önceden planlıyor. Bizi de kullanıyor açıkçası.
Ay biz de her dediğini yapıyoruz Timuçin.
Doğru, çok haklısın.
Evet. İşte babacığım getirdim.
Anne! Yok yok! Okçuluk mu?
İnanmıyorum.
Hayır. Bir de okçu mu olacaksın başıma? İstemem.
Hay, hayatım ne diyorsun sen?
İstemem.
Bu okçuluk çok iyi bir spordur yani. Gözü dinlendirir, ruhu geliştirir. Ver bakayım oradan bir ok bana. Bak oğlum ben gençliğimde yapmışım. Şunu şöyle V harfi yapıp parmağının şurasına koyuyorsun. Yani vallahi aklım on ikiden vururdum. Bak şu olağa da ipi yerleştiriyorsun. İşte bu.
Ay Timuçin sakın atayım falan demeyin sana.
Bu kadar. Yok yok güzelim bir şey yok.
Sakın.
Ay kayınpeder babacığımın hediyesi gitti.
Çin masası.
Dur bir dakika bilgisayar. E, alo, bu değil. Şu galiba. Alo, buyurun, burası Kantar Holding. İnternette her yerde daima hizmetinizde. Bendeniz Durmuş Sayın Kantar'ın özel kalem müdürü.
Al kahveni getirdim.
E, a, koy şöyle koy. E, hayır, şimdi meşgul.
Aa, ne çabuk alıştın lan.
E, ben telefonunuza alayım, size ararız.
Koy şöyle koy koy.
Tamam, he.
Sayın şefimi özledin değil mi?
E, yirmi iki.
Böyle sandalyeyi masayı görünce...
Tamam.
Oğlum önce şu borçlarını ödesene şefim gibi onu, onu göreyim ben.
Ya ne borcu? Geçen hafta sana kapı gibi beş milyonu vermedim mi be? Allah Allah.
Onu aldık ama bu ne lan? Bu, he?
Nerede?
Ne yazıyor burada? Pazartesi iki kahve, dört çay. Salı günü beş çay, üç kahve. Pe- Çarşamba günü yedi çay, iki kahve. Perşembe günü hani öyle geldin ağzın leş gibi kokuyor, şimdiki gibi. O zaman da burada ne yaptıysan yirmi iki çay, iki kahve, beş soda, bir kola. Listede böyle uzayıp gidiyor.
Ya şimdi bunların hepsini ben mi içtim? Sen bu işe hile orada karıştırıyorsun. Milletin içtiğini yediğini bana yıkmışsın sen bir kere katiyen. Sen bu hesapları kabartmışsın.
Ne diyorsun lan sen bana? Sahtekar, hilekar mı diyorsun lan?
Ne yapıyorsunuz bakalım burada iş zamanı?
Diyorum tabii tabii diyor. Heh, şimdi konuşsun sen.
Kesin.
E, sayın müdürüm, ben bu sayın çaycımdan fena halde şikayetçiyim. Bütün holdingde herkesin yediğini içtiğini benim hesabıma yazmış. E, fena halde ben de kendisini dolandırıcılıktan size şikayet ediyorum.
Ee, dur bir de Kadir Efendi'yi dinleyelim bakalım.
Yalan söylüyor şefim, iftira ediyor.
De, hayır.
İçiyor, içiyor, sonra paraları vermiyor.
Ee, e, tamam tamam kesin tartışmayı, daim çıkarsa hoş karşılamaz.
Çamura yatıyor. İyi.
Sonra bana kızıyor ne biçim personel müdürüsün diye.
He.
Ha, ver bakalım şu borç listesi.
on beş milyon sayın şefim.
Ee, dur bakalım dur. Bu borçları ikiye böleceğiz. Ya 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 on milyonunu sen vereceksin, beş milyonu da sen almayacaksın artık.
He.
Tamam mı?
Oo, ne yaptınız sayın şefim?
Vallahi şimdi aynısını ben diyeceğim sayın müdürüme. Ne yaptınız? Ben nasıl veririm o?
Tamam kesin kesin herkes işinin başına.
He.
Sayın şefim, şu sizin hesabı da bir gözden geçirsin. Lan.
Hadi bakalım sayın müdürümden de benden istediğin gibi çay parası istesene.
İsteyemem mi lan?
Muhatap olma benimle. Muhat telefonum çaldı.
Neden?
Muhatap olma.
Alo.
Bir denk getirebilsem bir defa da.
Daha hangi telefonu çaldığını bilmiyor.
He. E, a, a, alo, buyurun Kantar Holding. E, internette her yerde hizmetinizde.
Her yerde hizmetinizde.
Bendeniz Sayın Kantar'ın özel kalem müdürü Durmuş. Dinliyorum efendim.
E, buyurun Sayın Kantar. E, memleketteki altın madenlerini gösterdi raporlar.
E, raporlar bunlar mı?
Evet, evet Kantar Bey.
Bir tane altın madenimiz var değil mi?
<laughs> Evet.
Ha güzel. Abo istatistikler aman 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 aman. En son duruma bak. Lan istatistiğimiz sıfır. Hiç mi altın kalmamış lan, yok mu?
Yok Sayın Kantar, yani çok az alıyoruz.
E?
Yani bildiğiniz gibi küçük bir maden burası.
E?
Hani ne derler, bayanların böyle altın setleri var hani. O setlerden bir tane çıkaracak kadar altın ya çıkıyor ya çıkmıyor. Hani diyorum acaba <laughs> satsak mı diye size bir danışayım dedim.
Bana bak, madem burada altın çıkmıyor, lan satsak diyorsun, kim alır lan bu, bu alıcı da olsa? Demek bana bak, bu işin içinde başka bir iş olmasın, alıcı var değil mi?
E var da Sayın Kantar, herhalde alan adam oraya fabrika yapacak ya da başka bir şey yapacak. Biz heyetler gönderdik, araştırdık, hiç altın diye bir şey yok. Çarmar edemiyoruz.
E, kâr edemiyorsak zarar da edemiyor.
E, e, evet.
Değil mi? Zarar etmediğimize göre ne diye durduğumuz yerde satalım. Satsak da mühim bir şey değil. Oradaki zavallı çalışanlar var. Çoluk çocuk anladın mı? Ekmek götürecek bilmem ne olacak. Bu işsizlikte bir de onları süründürmeyelim. Kalsın, kalsın, kalsın.
Doğru, haklısınız da Kantar Bey, yalnız yani iki üç misli fiyat veriyorlar.
Bu...
Bayağı da iyi, karlı yani, satsak diyorum ben.
Lan oğlum otuz misli fiyatta verseler vermeyeceğim. Demek ki bu altın madeni çıkmayan yere bu kadar fiyat verdiğine göre çakal bak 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 çakallar kafasında kim bilir ne düşünüyor ha? Lan o çakal sanki ben değilim değil mi?
<laughs> Evet, e, siz daha çakalsınızdır tabii. <laughs> Yani akıllı e, anlamında, hani siz çakal değil.
Al şunu da anladın mı? Bana böyle deme, darılıyorum, güceniyorum. Git buradan.
Darılmayın kocamıyor, baş üstüne, baş üstüne.
Allah kahretsin seni. Terbiyesiz suratıma çakal diyorlar.
Sağ ol Remzi abi. Sağ ol, teşekkür ederim. Hanımcığım, hanımcığım bak mektup gelmiş. Ay ay çok heyecanlanıyorum. Ben böyle mektup alınca elim ayağım.
Aman dedi, sen mektubu alınca heyecanlanıyorsun. Ben de o zarfı evde saatlerce tutup açmıyorsun, ona heyecanlanıyorum.
Sayın Döndü Kantar, ay bana gelmiş hanımcığım.
Aç bir oku bakalım.
Pembe Hayaller Çeyiz Mağazası. Allah Allah.
Bizimle ne ilgisi var kız pembe hayaller ceyiz mağazasının?
Ya tabii sizinle bir ilgisi yok. Benimle var onun ilgisi. Heh, dur bakayım. Niye benimle ilgisi var? Çünkü çeyizle ilgilenen benim bu evde.
Hadi bir aç oku bakalım.
Kimin çeyiz ihtiyacı? Döndü Kantar. Ay bana gelmiş, esasdan bana gelmiş hanımcığım.
Ay kızım zarfın üstünde de senin ismin yazıyor. Tabii ki sana gel dokuşlu çatlatacağım beni.
Ay, ay çok heyecanlandım bak. Mağazamızdan geçen cumartesi yaptığınız alışverişte mağazamızın yüz bininci müşterisi oldunuz ve bir hediye kazandınız. Hediyenizi istediğiniz zaman mağazamızdan alabilirsiniz.
Kızım kendini kaptır koyuverdin.
Niye?
Sen ne zaman gittin de bu pembe hayal mağazasından alışveriş ettin?
Edeceğim hanımcığım, cumartesi günü gitmişim ya, geçen cumartesi öyle yazıyor.
Aman dedi. Hani yani başka bir gün dese belki kafam karışacak. Kızım geçen cumartesi günü kantarım akşam yatmadan cumartesi günü bir tane şöyle cincik mantı yapın bol sarımsaklı yiyelim demedi miydi? Yoğurtlu. Yaptık sabahtan akşama kadar kanter içinde.
Cumartesi miydi o gün?
Kızım ay ay.
Tabii cumartesiydi. Şurada oturduk, hatta cumartesi sineması vardı.
Ha?
Ağlaya ağlaya acıklı filmi seyrettik.
Ha? Ha?
E, e peki ben o zaman bu dükkana gitmedim.
E?
E nasıl yüz bininci müşteri oluyorum? Nasıl hediye kazanıyorum? Bu mektup niye geldi? Yani bu... Ha anladım.
Neyi anladı?
Anladım, şimdi anladım hanımcığım. Şimdi ne yapıyorlar uyanıklar, gel diyorlar beni müşteri gibi götürecekler mağazaya hediye kazandın diyerekten. Bunlar da benim yeni mallarımız diye bize yeniden mal satacaklar.
Hiçbir şey anlamadım ya, neyse.
Ben anladım hanımcığım. Ben anladım, bunlar işi azıttılar. Ben o dükkana gidiyorum, şikayetçi olacağım.
Ama kızım dur, nereye gidiyorsun?
Yok hanımcığım, olacak şey değil canım. Hiç kimsenin benim pembe hayallerim üzerine sermaye kurup da iş yapmasına izin veremem.
Ama kızım gitme.
Benim duygularımla kimse oynayamaz. Anahtarlarım nerede? Ha?
Gitme.
Olacak.
Gitme kızım, edepsizler edebini satın al.
Katiyen, katiyen hanımcığım, hep böyle düşündüğümüz için işte bunlar hep zaten başımıza geldi. Bu benim bir vatandaşlık görevimdir.
Kızım dur bak.
Benim gitmem lazım hanımcığım.
Kızım başımızı derde sokacaksın, oradan insan filan çıkarırsın, yapma Allah'ını seversen.
Pembe hayaller ha? Siz kimsiniz ha? Dündü kantarının hayalleriyle oynamaya nasıl cüret ediyor?
Laf mı dinler? Çekti gitti.
Kerim abi geliyorlar, geliyorlar Kerim abi.
Kim geliyor lan Şerafettin?
Amerikalılar Kerim abi, NASA'dan geliyorlar.
Ne?
Timuçin eniştem havaalanına onları karşılamaya gitti.
Timuçin enişte karşılamaya mı gitti NASA'dan gelenleri?
Ha.
Ulan sakın ufoları mufoları bulmuş olmasın bu? Araştırıp duruyordu.
E vallahi bilemem Kerim abi.
Ay nerede kaldı bu kız? Ay gidip orada bir mağaza filan çıkarmasa bari. Ay, ay girdi mi ne? Kim o?
Aç Nuri'cim, ben geldim.
Ah hoş geldin Ticen'ciğim, hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben de kendi kendime konuşuyordum vallahi.
Ah Nuriş'cim, harika haberlerim var sana, harika.
<laughs> Hayırdır? Şey, e, sana şöyle bir bol köpüklü kahve yapayım.
Aa, sen neden yapıyorsun? Döndü nerede?
O biraz dışarı çıktı da.
E boş ver şimdi kahveye, otur bak neler anlatacağım sana.
Ha, hadi anlat bakalım.
Şimdi Ev Kadınları Koruma Derneği, Ev Köpeklerini Koruma Derneği olarak ortak bir çalışma yapacağız. Var mısın?
E, ne, ne, ne çalışması bu anlamadım.
E bak şimdi, e, biz Ev Köpeklerini Koruma Derneği olarak çok yoğun bir çalışma içindeyiz. E, ve de bu çalışma içinde benim istediğim mevzuları bir türlü yönetim kuruluna veremiyorum. Şimdi o kararı aldırdım ve de bu çalışma mevzunu sana getirdim, tüketici hakları.
Ah, ah çok güzel havadis bu Ticen'ciğim. Ay tebrik ederim seni. Tebrik ederim aferin sana. E bu bizim derneği de ilgilendirir tabii.
E, tabii alışverişleri yapanın yarısından fazlası kadın, ev kadınları.
Doğru. Şey, peki bunu yapacağız ama onların da kendi dernekleri var Tijen. Nasıl o?
Onların dernekleri var da bizim de çevremiz var. Çevremizdeki kadınları tüketici hakları hakkında yönlendirebilirsek onlar da e, tepkilerini gösterirler, kendilerini müdafaa ederler.
Doğru. <laughs> Bizim döndü şimdi gitti mağazaya. O senin dediklerini yapacak, hakkını koruyacak tüketicinin.
Ya, ya yapma ya.
<laughs> Ya ya.
Nasıl yani?
Şey bu sabah er, er vakitte bir tane şey postacı mektup getirdi.
Evet.
Sayın e, Döndü Kantar diyerekten. E şöyle yazıyor mektupta. Sayın Döndü Kantar, işte bizim mağazamızdan geldiniz, alışveriş ettiniz. E, onun yüz bininci oldunuz. Onun için de bir hediye kazandınız. Ama koşa koşa gelin hediyenizi alın diye.
E, yani hediyesini vermediler mi?
Yok canım, öyle hidayesi vermemek falan değil. Şimdi anlatamadım galiba. Döndü o mağazaya hiç gitmedi T C'cim. Yüz bininci müşteri değil, birinci müşteri bile olmadı.
Aa, vay uyanıklar.
Ya.
Bu vaziyette müşteri çekmeye çalışıyorlar.
Ya, ya. Döndü ilk önce bir heveslendi, bir alevlendi, gideyim de hediyemi alayım filan. Sonra da dedi bir kızım sen o mağazada alışveriş etmedin. Bir, birinci müşteri bile olmadın, yüz bininciyi bırak. O da anladı, gideceğim dedi, hakkımızı dedi, müdafaa edeceğim dedi, kavga etmeye gitti.
Aferin.
Şimdi onu merak ediyorum ben de.
Aferin Döndü'ye. Ben Döndü'den bunu hiç beklemezdim. Gitsin, hakkını müdafaa etsin, onların hadlerini bildirsin.
İnşallah.
İşte kayınpeder babacığım, size tanıştırmakla gurur duyuyorum arkadaşlar. Uzay Araştırma Enstitüsü Amerika'da NASA'dan geldiler. mister Sam Adam ve mister Smith.
İyi günler efendim.
Abo, Türkçe biliyorsunuz. Buyurun oturun şöyle, oturun.
Kayınpeder babacığım, bu beyler NASA'dan geliyorlar.
Oğlum dur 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 dur. Kendileri izah etsin. Gayet güzel Türkçe konuştu. Türk müsünüz?
Evet efendim, asıl adım Saim Adem.
Sahi madem.
Evet, Harput'tan göç etmiş ailem Amerika'ya, uzun süredir oradayım. E, Timuçin Bey'in dediği gibi NASA'da çalışan ilk Türk benim. NASA'dan geliyoruz.
Aman ne hatler güzel. Saim galiba orada sen, sen Adem Adem.
Sağ olun. Adem, evet.
Arka.
Arkadaşım mister Smith ama Türkçe bilmiyor maalesef.
Ya.
Ee, size uzaydan çekilmiş uydu fotoğraflarını getirdik göstermek için. Onun için buradayız.
Öyle mi?
Müsaade ederseniz onları göstereyim. Buyurun.
Bakayım. Çok güzel.
Siz de bakın Timuçin Bey, buyurun.
Nasıl bak? Şöyle mi?
Evet, evet.
Ha böyle. Ben, ben vallahi samimi bir şey söyleyeyim mi? Ee, Saim Bey, Adem Bey, ben bundan hiçbir şey anlayamadım böyle bakayım.
Bunlar sizin arazinizden aldığımız sinyaller efendim.
Öyle mi?
Ee, büyük bir ihtimalle e, NASA bünyesinde değerlendirdiğimiz e, verilere göre bunlarda plütonyum var.
Ne? Plütonyum kayınpeder babacığım, kısmet ayağımıza geldi, yaşadık plütonyum.
Bizi istemişsiniz Sayın Kantar. Buyurun Sayın Kantar, bizi emretmişsiniz.
Gel. Lan oğlum bana bak, bizim arazide maden çıktı lan, kıymetli maden. Ya.
Hangi arazi dayı?
Köydeki arazide oğlum, o boş duran arazi var ya, bir işe yaramaz diye oturuyor. Maden çıkmış, maden, maden. Çok güzel. Evet.
Bunlar efendim uzay çalışmalarında çok büyük enerji kaynaklarıdır. İsterseniz gösterebilirim.
Yanınızda plütonyum mu getirdiniz?
Ha.
Göstermek için getirmiştik efendim.
Evet.
Müsaade ederseniz ama.
Tabii tabii, rica ederim.
Enerjisi dışarıdan belli oluyor dayı.
Hayatımda böyle şey görmedim.
Her taraf masmavi oldu dayı. Sen de gördün mü?
Kayınpeder babacığım, Kantar Holding NASA ile birlikte çalışıyor, el ele çalışıyor.
Yeter, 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 kapat, kapat, kapat. Aman Kardeşim tatlı yiyebilirim. Ama
İşte böyle bir madde efendim bu.
çok güzel.
Şayet doğru ellerde olursa insanlık için çok faydalı olacağına inanıyorum.
Peki.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Eğer kayınpeder babacığımın arazisindeyse emin ellerde demektir. Hiç merak etmeyin.
Ama ama bir an evvel çalışmaya başlamak lazım.
Tamam, bizden ne istiyorsunuz mesela? Öyle mi?
Zira çok önemli bir, çok büyük bir proje.
Ya ne yapalım ne, beraber?
E, müşterek çalışarak plütonyumu çıkarmaya çalışalım. E, sizin için de düşünemeyeceğiniz kadar karlı bir iş. Milyar dolarlarla konuşacağız.
Fevkalade güzel, fevkalade.
Milyar dolarlarla mı?
Fevkalade güzel. Yalnız e, şimdi ben sizden bir zaman rica edeceğim. Çünkü biz tekrardan bu oturup konuşmamız lazım. Bir ondan sonra cevap verir size. Bayağı heyecanlandım lan.
Ha, geldi.
Gel kardeşim gel.
Tüketici haklarını koruyan.
Koy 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 koy. Koy oraya, sağ olasın. Heh, ah, sağ ol. Sağ ol kardeşim, sağ olasın. Geldim hanımcığım, geldim.
Gel bir anlat hele gel.
Geliyorum, hoş geldiniz Ticer Hanım.
Hoş bulduk yavrum.
Hemen bir mis kahve yapayım mı size?
Çok mersi, içiyoruz.
Peki, peki.
Gel anlat. Kız bana bak gözün aydın.
Uh.
Almışsın hediyeni hadi.
Ah, sorma hanımcığım, aldım tabii, almaz mıyım?
Söyle. Ha? Ha?
Şimdi sabahleyin gittim, elimde mektupla girdim dükkandan içeri. Merhaba dedim, ben döndü kantar.
Ha?
Geldim dedim, hoş geldiniz. Ay hoş geldin, buyurun. Dedim ben hediyemi almaya geldim, mektubunuz geldi.
Ha?
Tabii dediler, hediyeniz hazır, iyi günlerde kullanın. Gittik, ben böyle hediyeyi alacağım diye bekliyorum. Hediye diye bunu verdiler.
Ne? Hediye bu cezve miymiş?
He ya.
Aa.
Bir sınırlandım, bir sınırlandım. Gözlerimden böyle ateş çıkıyor. Siz dedim benimle matrak mı geçiyorsunuz? Siz ne demek istiyorsunuz? Bu cezvenin parası benim yolda gelirken yediğim yengen sandviçin parasını bile karşılamaz dedim.
Çok iyi söylemişsin. Bravo. Sonra?
Çok sinirlendim tabii. Ben böyle anladılar onlar da böyle.
Ha.
Açaydın ağzını yumaydın gözünü.
Ee, ben öyle yaptım zaten.
Ha?
Ben de onlara dedim ki siz dedim kiminle böyle konuştuğunuzu zannediyorsunuz dedim. Anladılar biliyor musun? Ya bu sefer çetin ceviz, cevize sattık, çattıklarını böyle yaş tahtaya basmayacağımı. Ama dediler kusura kalmayın biz ettik siz etmeyin de işte biz bunu hallederiz de telafi ederiz dediler.
Ne telafisi?
E?
Siz benim zamanımı çaldınız deyip cezveyi kafalarına fırlatıverseydin.
Aynen öyle yapıyordum.
Tabii.
Dediler ki onun üzerine aman dediler işte şey, Dündar yani sakin olun. İşte bak etrafta bir sürü mal var. Siz bunlardan bir tanesini beğenin. Biz de kendi hakkı şeyimiz hatamızı telafi edelim diyerekten dediler. Bunda yüzde on indirim yapalım size.
Bana bak, yoksa kabul ettin mi?
<laughs> Hiç bende o göz var mı hanım?
Aferin. Ha.
Ben hiç kül yutar mıyım ya?
Doğru.
Ben kimin kızıyım değil mi?
Ha, ha.
Katiyen olmaz dedim.
Ha.
Yüzde on beşten aşağı olmaz dedim.
Ne? Kabul etti. Ne, ne, ne kadarmış helali bunun?
İşte hanım Hidayet orada görüyorsunuz dışarıdaki e, halı yıkama makinesi iki yüz milyon aslında ama yüz altmış dokuz dokuz yüze işi bitirdim.
Allah cezanı vermesin. Kız en büyük mağazalarda onun fiyatı yüz milyon lira Allah.
Ya niye öyle diyorsun hanımcığım ama baksana. Bak işte şu halı yıkama makinesinin güzelliğine bak. Ay, ayrıca da beş taksitli. Ay bir de güzel yıkıyor. Böyle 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 halı böyle ayna gibi oluyor. Bak kendini gör, böyle bir durum.
İşte Nuriş, görüyor musun? Tüketiciye bak, tüketiciye. Biz derhal tüketici eğitim seminerlerine başlamak zorundayız.
Doğru, doğru Kitchen. Derhal o dediğine başlayalım. Allah.
Amerikalılar da gitti. Ne yapıyorlar bunlar sabahtan beri içeride?
Sana ne lan? Bir şeyler oluyor gene işte. Ne oluyor Allah bilir.
Allah Allah.
Açsana oğlum.
Yandık ha, şimdi yandık. Nasıl açacağım?
Ya açın, alo diyecek, aç.
Öyle birdenbire açınca karıştırıyorum işte, olmuyor.
Şu lan şu.
Ya, yok benden bu bak istersen. Ne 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 ne. Gördün mü?
Hı.
He. E, alo.
<laughs> Nasıl bu?
E, doğru bu değilmiş. E, e, alo, e, buyurun, burası Kantar Holding, internette her yerde daima hizmetinizde.
Bizde.
Bendeniz Sayın Beyim, Kantar Beyefendi Hazretlerinin e, en samimi e,
Şoförü, şoförü. Şoförü lan.
makam şoförü, e, aynı zamanda özel kalem müdürüyüm. E, e, buyurun.
Yok ya.
He? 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 Yok yok, gelemez, gelemez. Gelemez efendim, yok ya, sayın böyüm böyüm çok, e, programı yoğun. Evet, programı şu anda önümde, mümkün de yetişemez. Gelemez. Kardeşim gelemez diyorsam gelemez ya. Ben özel kalem müdürüyüm ya. Allah Allah.
Kimdi lan?
Ne bileyim, ticaret odasından arıyorlar işte. Sayın böyümün toplantısı mı ne varmış?
Ee?
Gene gelemezler diye cart kapattım telefonu.
Yandık oğlum lan.
Niye?
La sen ne adamın randevusunu iptal ediyorsun lan? Hangi hakla ediyorsun lan?
Ya Sayın Çaycım, şimdi bu trafikte kim gidecek daha ticaret odasına, boş ver Allah'ını seversen ya.
Ya sen ne bencil adamsın lan, yalnız kendini düşünüyorsun.
Kayınpeder babacığım, bir düşünsenize, NASA ile Kantar Holding birlikte el ele çalışıyor. Yani bu dünya çapında prestij sağlamamız için de bulunmaz bir fırsat olacak.
E, Timuçin eniştem haklı daha iyi. Amerikalılarla karşılıklı iş yaparsak kolay tanınırız. Hem arsa da senin arsan olduğun için ortaklıktan büyük pay alırız. Daha çok para kazanırız daha iyi.
Şimdi öyle de Sayın Kantar, benim de diyeceğim şu, şimdi biz bu plütonyum işinden hiç anlamıyoruz. E, neyin nesidir, nedir, nasıl çıkarılır, kaça mal olur?
İyi ama bize dediler ki yani hazırlayacakları bir raporla en ufak ayrıntısına kadar her şeyi açıklayacaklarmış bize yani merak edilecek bir şey yok.
Öyle de bu Amerikalılar da zarar etmeyeceği işe girmezler. Yani bir araştırma yapalım derim. E, milyarlarca dolardan söz ediyorlar. Yani böyle kolay iş değil. E, büyük işlerin de zararı büyük olur.
Ee, Kerim ağabeyim haklı. Ama sen neden konuşmuyorsun dayı?
Lan kafasız beyinsiz. Ben senin gibi cem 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 konuşacak değilim. Evvela düşünürüm, sonra konuşurum. Sen düşünmeden konuşun, işin sonunda da işler böyle olur. Şimdi Kerim, bu Amerikalılar e, benim arazideki bu pül pül...
Plütonyum.
Allah kahretsin neyse işte. Plütonyumu benim arazide bulacaklar. Bundan sonra alacaklar, Amerika'ya götürecekler. Amerika'da ne yapacaklar? İşleyecekler. Bunda uzay silahları yapacaklar. Tekrar dünyaya satacak, bize de satacak. Benden çıkan malı tekrar ben silah olarak alacağım, parayı vereceğim. Paralar, dolarlar Amerika'ya, biz de arkadan böyle bakacak, heva alacak. Yok kardeşim yok. Madem ki bu plütonyum benim arazimde çıkıyor, burada kalacak. Ben de bugün kendi hükümetime haber vereceğim. Benim hükümetim çıkaracak, ben kazanacağım, burada kalacak para. İşte bu hayatta toplantı bitmiştir. Buyurun gidin.
Aman canım benim, sen bir makine değilsin. Sen sanki döndü kantarsın. Aman da bu ne güzel temizlik. Pırıl pırıl da yaparmış. Ne toz kaldı ne toprak. Muh, muh, muh.
Sen iki yüz milyonu bana ver, ben de ne toz bırakırım, ne toprak bırakırım, ne kir bırakırım. Kaymak gibi yaparım ben de.
Aman hanımcığım eğlenme. Bak ne kadar... Allah beyefendi yedi.
Ben açayım istersen.
Dur dur dur. Ben şunu bir kaldırayım bir ortadan hele.
Yavaş yavaş.
Aa, geldim. Geldim beyefendi, geldim. Aa, aa, ay Allah Darçın ne bu hali?
Merhaba Döndü abla.
Sen çok yaşa, ne bu kılık kıyafet?
Kostümlü provadan geliyorum.
Aa, aman oğlum sana Kantar deden yasaklamadı mıydı tiyatroyu? Bu ne biçim kıyafet be?
İyi de o tiyatro değildi ki, stand-up'tı. Hem bu sefer ben dedemin hayatını anlatmıyorum ki. Gerçek bir tiyatro oyununda oynuyorum. Rolüm de çok güzel. Guillaume Tell.
Aa, hay Allah, nasıl bir şey bu anlatsana.
Ya ben zaten buraya da işte şey için gelmiştim. Şimdi Döndü abla, e, benim e, oyunda bir rolüm var, tamam mı?
Ne isteyeceksin yine?
He.
Ve ben bu rol gereği oğlumun kafasındaki elmayı vurmak zorundayım, tamam mı?
He. He, he, he.
Şimdi bak şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Ben şimdi sana şu elmayı vereyim, tamam mı?
Tamam git.
Heh.
Ay canım.
Şimdi sen şu elmayı al, şuraya git.
Alırım, alırım tamam giderim.
Tamam.
Ay canım, oğlumun bak.
Eh, evet Döndü abla. Sen şimdi o elmayı...
Ama iyi bir güzel yiyor.
Hayır, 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 hayır. Yemiyorsun. Ye yemiyorsun. Kafanın üzerine koyuyorsun, tamam mı?
Ama yerim sonra değil mi?
E tamam tamam, yersin sonra.
Elmayı. Tamam da açın koydum.
Tamam mı?
<laughs> Hay Allah, beni de artist yapacak. <laughs> Ay, ay, ay.
Ay, aman oğlum sen deli misin?
Ya manyak mısın?
Ay bu ne biçim tiyatro? Ya adam ölürse karşındaki adam. Bu okul aklı mı var oğlum? Sen şu tarafa git dersin, canı ister bu tarafa gider.
Ya anneanneciğim sen onu hiç merak etme.
Aa!
Ben bu rol için o kadar çok çalışıyorum ki artık usta bir okçu oldum.
Hadi canım sen de Allah aşkına, bunun ustalığı mı varmış, aklı mı var bunun?
Ya...
Tamam işte elman hazır, al.
Hah, ben şimdi size bir gösteri yapayım o zaman.
Al işte yap bak, göstereyim seyrederim doğrusu ya. Bunu bunu, bunu işi bitince de bir güzel. Ay, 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 ay. Manyak mısın oğlum Darçın?
Allah Allah dede.
Aman kantar. Ay, ah.